Adli tıptan rapor gelmedi. Gözaltını uzat, yollatıyorum kararı. Gel.
Müsaitseniz bir maruzatım var. Olaya ilişkin bir tanık ifade vermek istiyor.
Öyle mi? Ne güzel.
Alıyorum hemen.
Gelsin mi dedim. Bu masada kaç tane dosya var biliyor musunuz avukat hanım? Burada sana, dosyana özel çalışmıyoruz. Beklesin. Misal ben dünden beri bekliyorum sizinle görüşmek için.
Yapmayın sayın savcım lütfen. İnci'nin o gece nereye gittiğini biliyor.
Hangi adam?
Taksici. İnci'yi almış işte o gece.
Gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Geç bakalım.
Ortaköy'den miydi hanım kızımız? Dedi Etiler'e. Vurdum sahil yolundan küçük bebeğe. Tırmandım oradan da Nispetiye'ye.
Bir şey soracağım. Kart geçiyor değil mi?
Yok nakit.
E, bende sadece kart var.
Baştan sorsan abla.
Nasıl ya? Daha gelmedik ki.
Bedava yok ablacığım. Buraya kadar.
Aa, bu nasıl iş ya? Şikayet edeceğim sizi. Öf!
Yolda yolcu indirmek mi varmış? Yasak.
Evde hanımla takışmıştık biraz. Asabım bozuldu.
Sorduk mu kardeşim? Ha? Sorduk mu? İstanbul gibi bir yerde taksicilik yap, post cihazın olmasın. Yok efendim kısa mesafe gitmem. Yok efendim değişim saati. Çık! Çık! Al şunu lan.
Nereye gittiyse orada tanıdık birinin evi var demek ki. Yok. Ben size ablası olarak bir liste çıkartırım. Orada tanıdık kim varsa hepsinin.
Olur.
Artık Çınar'ın ifadesinin alınması gerek. Belli ki İnci tek başına gitmiş.
Nereden belli Çınar'ın peşinden gitmediğim?
Bir delil mi var ya da şahit?
Dün aldık.
Kimden?
Yekta babanın kalbine huzur vermek için senin aksine didiniyor. Ilgaz'ın yakaladığı çocuk var ya, Serdar. Dün tanık olarak onu ifadeye çağırdık. Bak ne diyor Serdar. Çınar kıza aşıktı. Kıskandı hocayla ilişkisi var diye. Önce hocayı dövdü, ondan sonra da geberteceğim ben bu İnci'yi deyip peşinden gitti.
Yalan.
Doğru ne avukat? Biliyorsan anlat.
Siz Çınar'ın ifadesini alın. Bu iddiaları da sorun bakalım ne diyecek.
Bak, koskoca Cumhuriyet Savcısı olarak hürmet ettim Ilgaz'a, bütün ailenin ifadelerine girdim. Ama şimdi benden mahkum ayağına hastaneye gitmemi bekleme.
Siz talepte bulunun, o gelecek zaten, merak etmeyin.
İyileşti mi o kadar ya? Taburcu oldu mu? Ben bayağı yarmışlar diye duydum.
İyileşti iyileşti, gelecek. Tamam.
Siz ne zaman teşrif edeceksiniz Ceylin Hanım?
Önce Çınar'ın ifadesi, sonra ben.
Şu çayı da değiştirin, buz gibi oldu.
Ben diğer mübaşirlerle de görüşeceğim. Sizin talebinizi oluşturalım. Gerekli dilekçeleri yapalım. Merak etmeyin, çözülür o iş. Tamam. Hiç merak etmeyin.
Pardon, bir müsaade eder misiniz?
Ben uğrarım yanınıza.
Çınar'ın ifadesini aldırmamız gerekiyor.
İyileşmedi ki daha.
Ayakta durabiliyor mu? Yürüyebiliyor mu?
Babam öyle dedi.
Tamam şahane, o zaman adliyede gelebilir. Pars talep edecek birazdan. Biz de hemen hastaneye gidelim. Taburcu işlemlerini halledelim ki doktor yan çizmesin. Yoksa ifade yine yatar. Hadi. Ee, senin bu adam var ya yakaladığın Serdar.
Hı.
Çınar aleyhinde ifade vermiş. İnci'nin peşinden öldürmeye gitti demiş. Ya işte Yekta dedim ben sana. Buldu bir şüpheli, üstüne gidiyor.
Sayın Savcım, müsaade var mı iki dakika?
Tabii dinliyorum. Konu ne?
Erguvan ailesi perişan durumda. Kızlarının karşı tarafın avukatı olduğunu öğrendiler, yıkıldılar tabii. Şimdi sürekli merak ediyorlar, sizi yoracağım ama. Hani bir gelişme, bir ilerleme var mı bilmemiz gereken mühim bir şey?
Çınar Kaya ifade vermeye gelecek.
Öyle mi? Ne sebeple? Yani malumatınız var mı?
Anlatınca olacak.
Tabii. Teşekkür ederim, yordum sizi.
İyi günler.
Efendim Zafer.
Ofise geldim, çıktı dediler.
Ben adliyedeyim. Çınar gelecekmiş ifade vermeye. Ben de şimdi öğrendim.
Tamam, ben de geliyorum oraya, bulurum seni.
Tamam.